Rin biri kalkıyor, biri iniyor Genelkurmay Başkanlığı'na.
Uçak geçmiş.
Üzerimizde. Oo! Oo! Bu bir savaş uçağıydı. Nereye vurdu bilmiyorum. Göremiyorum buradan.
Sadece sesi geldi.
Bence o ses ya. Normal ses.
Ses bombası
Ya da belki ses bombası sevgili izleyenler. Yani ses bombası da olabilir. Yanılıyor da olabiliriz ama gerçek bomba kadar etkili ses çıkartıyor. Ne tarafıma bakacağımı şaşırdım gerçekten ama şu an sakin. Yani inanılmaz anlar, inanılmaz bir gece.
Genelkurmaya gene şey helikopter yaklaşıyor.
Ee, kaç saat, kaç saat sürer? Biz de bilemiyoruz. Ee, eğer bu darbe girişimi e, amacına ulaşırsa, darbe olduğu iddia edilen bu girişim amacına ulaşırsa meclisin de aslında feshi anlamına geliyor. Şu anda bir helikopter yine görüyorum.
Bak diğeri de iniyor.
Ee, Genelkurmay Başkanlığı'nın üzerinde uçuyor. Işıkları kapalı. Bilmiyorum ekranlarınıza yansıyabiliyor mu ama evet galiba
Sağdan iniyor. Sağda iniyor bak. Şu anda inmek
tam tam helikopter e, Genelkurmay Başkanlığı üzerinde.
İniyor burada.
Ah, yaralılar mı var yoksa ölü mü var, onları mı alıyor? Şu an itibariyle bunları söylemek mümkün değil. Çünkü e, kimse yerinden kıpırdayamıyor.
Of. İyi merkez.
Arkadaşlar iyi misiniz arkadaşlar?
Sadece ses de olabilir çünkü duman yok hiçbir yerde. Görüntüde hiç duman yok, ses.